Evet sevgili seyirciler, bugün sizlere mükemmel bir telefon tanıtıyoruz. Batibodi, beyinsiz telefon. Akıllı telefonlardan nefret mi ediyorsunuz? Kendi kendinize kompleks mi yapıyorsunuz? El ödeyim yeter mi diyorsunuz? Amına kolumun telefonu benden akıllı mı diye mi düşünüyorsunuz? O zaman doğru adres Batibodi beyinsiz telefonları. Bu elimde görmüş olduğunuz Batibodi marka ilk teknoloji ürünü harika bir beyinsiz telefon. Biraz özelliklerinden bahsedelim. Şimdi mesela sesli arama yapmak istiyoruz diye. Kirvemi ara. Bakın gördünüz mü? Kimseyi aramıyor amuniyim. Bir daha deneyek. Bilal enişteme mesaj gönder. De ki arkadaşlarla Menderes'teyiz. İçiyoruz. İstiyorsan gerek sen de alak de. Bakın gördünüz mü? Kimseye mesaj falan gönderemiyor. Hiçbir şey anlamıyor ki. Soktum. Bu muhteşem telefonda bir sürü tuş bulunuyor. Birden 9'a kadar bütün tuşlar var. Üstelik hemen ararsanız kareli yıldız tuşlarını da veriyoruz. Bu harika telefonla fotoğraf çekmek de büyük bir keyif oluyor doğrusu. Gördüğünüz gibi çok eğleniyorum. Üstelik megapiksel sorunu falan da yok. Bütün makinelerle uyumlu. Bu yöntemle başka cihazlar kullanarak internete falan da girebilirsiniz. Kısıtlama yok amınıyım. Şimdi normalde bu telefon piyasada çok pahalı. Çünkü bulunmuyor. Değerli. Bulsan da çalışmıyor. Ama biz çalışma garantisini de veriyoruz. Sizin için bu efsane modeli fabrikasına tekrar ürettirdik. Gittik konuştuk adamlarla, rica minnet yaptırdık. Deli mi dediler. Bunu yapan mühendisin torunları bile öldü dediler. Ama biz yılmadık. Sınırlı sayıda ürettirdik. Şimdi de size sunuyoruz. Hemen arayın amuniyim. Üstelik hemen ararsanız normalde 2355 lira olan bu cihaza tüm vergiler ve kargo masrafları hariç sadece 8 liraya sahip olabilirsiniz. Evet, yanlış duymadınız. 8 lira amuniyim. Vergiyle kargoyla gene 40 liraya geliyor ama olsun. Para mı lan 40 lira? Hiç. Ben akıllı telefon istemiyorum, beyinsiz olsun daha iyi diyorsanız Batibodi tam size göre. Batibodi, beyinsiz telefon. Salak amuniyim.